Ya abi dün haberlerde gördüm. Gençler, BİM'e araba geliyormuş. Elektrikli araba e, yakın tarihler arasında gelecek. Böyle üç tekerlekli gençler. Resmini şu an koyamıyorum. Bilgisayardan montaj yapmadım. Çünkü videoda montaj yapma, yapmadan direkt atacağım gençler. Siz zaten internette yazarsanız görürsünüz. üç tekerlekli böyle tek renk bulunuyor. Kırmızı gençler. Abi tekneden sonra hani bu ne bileyim mükemmel. Bir de çok uygun fiyata verilecekmiş ya. Artık aradan bir beş yıl sonra falan işte A yüz bire BİM'e gittiğinizde Escort meskort e, kolaylıkla alabilirsiniz gençler. Artık envai çeşit ürün gelir. Vay be, BİM kendini gerçekten açtı gençler. Çok uyguna araba verecek size gençler. Mükemmel bir şey yani. Halka hizmet budur abi. Halka hizmet budur. Neyse gençler, bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atabilirsiniz. Çekiliş videomuz da açıklanacak gençler. Şu yirmi bin T L değerindeki var ya, o kesinlikle açıklanacak gençler. Beklemede kalın. Ben neden uzun tuttuğumu zaten biliyorsunuz gençler. Ee, yaklaşık bir ay, bir buçuk, yok bir buçuk olmadı da bir ay oldu gençler çekiliş, çekilişimi yayınladığımdan bu yana. Ama açıklayacağım gençler, merak etmeyin. Beklemede kalın. Sizleri çok seviyorum. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalımıza hala abone değilseniz olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum.